Selamlar. Herkese merhaba, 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 merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir iki gündür yokuz diye
Bahisler açıktır.
öldük sandınız. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Şöyle bir hızlı bir blackjack yapacağım.
Bahisler kapandı, bol şans.
1'i 2 yapıp çıkacağız. Hadi inş diyelim. Kalabalık masa severiz. Şuraya 7 verirsen güzel olur.
Bir 7 var.
10 vermez. Tabii bu kadar 10 çıkarsa.
Evet.
Şimdi çekilecek kağıtlar yüksek ihtimal küçük.
Kararlarınızı bekliyorum efendim.
Buraya çekeceğim.
18'de kararınız kaldınız. 20'de kararınız süper mi? Kaldık. 16'da kaldık. 16'da kaldık.
Düz çekeceğiz.
12.
Double da atılabilirdi çünkü yer 7.
12'ye bir kart daha.
5. Buraya double atarız.
17 oldu. 17'de kararınız kaldık. 9'da double'dan direkt Cengo tek kart 19 oldu efendim.
9 olur, 8 olur, 10 olur. Tamam, çok iyi. 10 aç.
Double'dan sonucu kurpiye kartını aç 9.
Yapma Volkan. Bu az koyacak. Hiç as yok.
Bir kart daha 15.
6 patlar mısın?
Bir kart daha kurpiye için 17 efendim.
Amına koyayım. Yine 17 oldu da.
Tebrik ederim 4 kazananımız beraberliğimiz olduğunuz çok teşekkürler.
Şurayı da alsak iyiydi.
Yine de bol şans, bol kazanç.
Şu garibim kaybetti. Güzel. Şöyle birazcık arttıra arttıra devam edelim. Şu son box'a da oturalım. Kimse gelmesin, 3 box yaparız. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Yayını beğenin.
Bahisler açıktır ve kurpiye değişim vakti geldi efendim.
Ulan şey çok mu açıkmış?
Görüşmek üzere.
Defol git. Ses çok mu açıkmış acaba? Oyun heyecanından. Şimdi böyle bir iki el ısına ısına sonra vura vura gideriz. Bir lavuk daha geldi.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Hadi oğlum otur da anasını satayım. Hadi da. Gözüm her şeyi görmüşsün yine. Şimdi siz bu videoyu izlerken
Merhabalar. Aras'tan yarım saat beraberiz.
yayın bir gün sonra olacak.
Şimdiden bol şans, iyi oyunlar.
Kanala abone olun. Bildirimleri açın ki yayını açtığımda gelin. Götlük yapmayın. Buradan Oğuzhan Çubuğun ve Aslı'ya, bir de boksöre selam vermiyorum ama Aslı ve Oğuzhan Çubuğun'a selamlarımı iletiyorum. Ya hadi amına koyayım, boş yaptık burada, sen bir kağıt vereceksin diye. Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi kuzum.
Hazır.
Hazır, inş.
Sesler kapalı.
Beyler biliyorsunuz artık siteler biraz elini ayağını bizden çektiği için fakir masalarında takılıyoruz.
Beşli elimde.
Şuraya sinek 4 ya da sinek 10 verir misin? Vay amına. Sinek! Amına koyayım, neyse sinekten yan aldık da.
Bir tane yan var. Biri 30, biri 5.
Ama olur olur.
Sarı. Süper mi?
Ama sinek 7 var da sinek 4 olay değildi.
20.
Buna da güzel sinekten geldi.
Tebrik onları.
Hem de 2 tane az.
Bol şans.
20'yi bölen vurduruyordur beyler. Bak bu mal, bak bu mal oynamayı bil.
Karar.
Bu malın kendi parası değildir amına koyayım bu hareketi yapan. Yer 5 20'yi bölen eşektir yani amına koyayım ya.
13'e kart. 17.
Neyse şanslıymış. Yani 20 bölünür mü abicim? 20'yi bölen gitsin amına koyayım örgü örsün. Kumarla işi olmasın.
Kare kart. 19.
Bu da double atabilirdi. Bak bu enayi de düz çekmiş. Ama bunun bölmesi gerekiyor amına koyayım.
Son 2'ye kart.
Bu da bölmedi. What? <laughs> Şöyle
Kart. 7, 17.
kal kardeşim. Ama bölmen lazım.
10, 20.
Şimdi son kağıtlara bakalım. 4, 6, 8, 4 as. Yani son 4-5 kağıtta 10 görmedik. Hatta burada da 10 görmedik. Burası 10 olma ihtimali yüksek. Buraya double atacağım. Çünkü yer 5 gösteriyor. Ne verdiğinin önemi yok.
Kart. 14.
Amına koyayım ya. Neyse yapacak bir şey yok. İnşallah zortlamayız. 15-25 falan olsa güzel olur. Tamam 10 olma ihtimali çok yüksek artık.
15 sayı. 17. Bir kare aldı.
Ay ikini sikeyim.
Kazanamadı.
Nasıl vurdun?
Şansımız oldu. Bu turu
Götten yedik burada. Amına koyayım. Çok kötü oldu. Beyler burada götten yedik. Ama olsun bazen götten yersin. Amına koyayım ya. Çok kötü oldu. Ya gerçekten çok kötü oldu. <laughs> Yer 5 gösteriyordu. 2 çektik.
sarı açıldı.
Kalsak burayı kazanıyoruz amına koyayım. Burayı kaybediyoruz gerçi ama olsun.
Katlanmıştır. Deste değişimi. Sonraki turda.
Unlucky oldu. Hala 10 çıkmıyor. Bakar mısın kağıtlara? What the fuck? What the fuck? Hep sıralı gelmiş. Yer 10 aldı. Amına koyayım ya. Sıçtık. Ağır sıçtık.
9'a karar.
Ya hacker amına koyayım sizin ben bak ya. Yerde 15 kağıt var. 3 tane son sadece. Neyse. Kırmızı arkası genelde küçük oluyor.
24.
What? Yer bence bura 20 değildir ya. Olmamalı yani. Olursa üzücü olur bak. Yani 8 box var. Hiçbiri 20 değil. Burası 20 çıkarsa üzer. Abi ben çek yani bilmiyorum. Buna çekmem. Buna da çekmem. Buna çekerim mecbur.
10.
Yani burada ya tarih olup ya tarih yazacağız. Ben buraya as bekliyorum ya.
Atladık. Tekrar
Ben oraya 20 ananı sikeyim, dördünü sikeyim senin ya.
14.
Oraya 20 çıkarsa sıçtık ya. Çok kötü oynamış olacağız.
7. Yeni sayı.
Lütfen 20 olma. Ananın amı ya. Amının kodumun oğluna bakar mısın ya? 8 box var orospu çocuğu yer 20 yapıyor. Abi değildir dedim ya. Bu kadar şanssız olunmamalı. Vay amına koyayım ya.
Suya açık. Deste değişimi.
Çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Aşırı aşırı kötü oldu. Amına kodumun çocukları dolandırıldık ya. Gerçekten dolandırıldık.
Bu eli alamazsak sıçtık. Abi bak 8 box yer 20 çıkıyor. Diğer hiçbir box'ta yani 20'ye yakın bir şey yok amına koyayım. 50 tane kağıt çıkıyor. Hepsi 10 değil.
Hazır.
Küçücük kağıtlar. Bizim çekeceğimiz kağıt 10'dur.
Bahisler kapalı.
Orada 20 olmaz. Ama götten yedik. Şunu süsle, affettir kendini. Ne olur süsle.
Sayı piyade.
Amına koyayım senin. Zaten ayağı aldık.
Sıralı için tebrikler. Cengo 13 süper.
Aa, Cengo'yu götten siktin kardeşim. Cengo da içimizden geçtin. Güzel yan aldık. 10.000 milyon.
Kart 15 sayı.
Amına koyayım adama bakar mısın? 13'e 2 çekiyor. Yazık garibim.
15.
Ya bana bir 5-6 ver be. Lütfen be. Ha? Bir 5-6 versen ne olur? Lütfen lütfen. Bak bu çekmedi, onun 5'ini bana ver.
Tam 4'e kart. 10-20.
Oy tamam. Bak 10 al. Şurayı berabere, burayı da kazanayım. Hadi buradan comeback gelsin. 10 al lütfen, 10 al. Asmas koyma bak, götünü sikerim, 10 al.
Açıyoruz. 13 sayı.
Sakın sakın 10 al.
Fazla. Tebrikler.
Yes, güzel. Şimdi bir win daha alıyoruz. Katlıyoruz beyler. All in all in gider burası. Şöyle yapacağız.
Bahisler açımı.
Bahisler açık. Geldi. Geldi geldi geldi. Cungarlı garlı garlı. Oğlum hadi amına koyayım ya. Bir koltuğunu düzeltiyorsun. Bir şeyini düzeltiyorsun. Hadi daha.
Kapalı bahisler.
Hadi bana 10 ver. Ya amına koyayım senin ya. Ya ağzına sıçayım senin ya.
Burada nedir karar?
Şuraya bakar mısın ya? Yine mi 20'sin amına koyayım ya?
19.
Çekeceğim mi sen buraya? Bu çekmezse çekmeyeceğim ben de amına koyayım.
16.
Abi bura çekmez çünkü ikisi de 14. Yer 20 ise ben iki tane 7'yi bulamam amına koyayım ya.
14.
Bana 14 geliyorsa sana neden 15 gelmesin? Orospu evlatları ya.
Kaç kaldı?
Tam all in girdiğimiz el, hadi 10 al.
14.
10 al.
Fazla.
Yes be, amına korum senin. Piç. Amcıklar sizi. Tamam, teke düşelim. Beyler olmuyorsa çok zorlamanın alemi yok. Şöyle yapacağız. Tek box'tan bir el daha kazanırsak siktir olur gideriz. Güzel oldu. Hadi oğlum.
Bahisler kapalı.
Lütfen. Ver ve blackjack. Ha.
As.
Kupa 2 ver, kupa 2 ver, kupa 2. Ananı sikeyim seni.
4
Beyler burada blackjack olmama ihtimali yok ya. Ya burada sigorta yapan vurduruyordur. Ama bence ananı sikeyim senin ya.
Devam.
Ya amına koyayım senin ya. Şaka gibi amına kodumun oğlu ya.
Of of. Tam bir güzel hareket yapıyoruz, ondan sonra sıçıyoruz ya. Abi az patlamaz. 13'e çekeceğim. 10 gelme ihtimali çok yüksek.
Kart. 17.
Ay amına koyayım ya. Çekip ne yapacağız? Neyse. Burada ellerimizi yukarı açacağız. Ya bir anda götten yedik ya. Versene 7-8.
Fazla.
Amını sikeyim senin ya.
Kurpiye'de 19. Bol şans.
Ananızı sikeyim sizin ben ya. Dolandırıldık beyler. Nasıl olacak?
Bahisler açık.
Çok ince bir çizgiydi ya. Gözüm her şeyi görmesin yine. Lütfen. Ya bir elden bir bilek çek. Şöyle mükemmel bir yan. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir yan alalım be. Ha? Versene elden bilek çek lütfen. Ya ananı sikeyim senin. Piç. Neyse. Ama bence sanki bu bizi geçecek biliyor musun ikili? Adam yan alsa paranın amına koyacak. Şu box bende olsa paranın anasını sikeceğim ya.
18.
Vay amına koyayım ya.
8 kaldı. Altılı yerden 13.
Patlamayacaksın mı? Lütfen.
Fazla.
Güzel. Bir daha all in. Abi 3 win streak yapsak güzel olacak da yapamıyoruz. Ben yine yanı yüksek gireceğim.
Bahisler açık.
Hadi teke tek kaldık. Şu 100 lirayı da atalım amına koyayım. Ya amına kodum. Niye oraya geçtin ki sen? Sikik. Neyse inşallah bana blackjack gelir.
Bahisler.
Götüne girsin senin.
6 sayı.
Vay amına koyayım.
16.
Çekmez.
11'e nedir karar?
Double atacaksın. Ne olacak amına koyayım?
Atladım tek kart. 21. 11 kurpiyede.
Az siktir.
19 tebrik.
Ananı sikeyim sizin ya. Beyler götten yedik. Ha, amına kodumun oğulları. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.